Ya az kalmış oluyor.
Evet arkadaşlar. Şu anda uçaktayız. Göstereyim.
Anne, bu arada ne kadar yüksekte olduğunu. Anne.
Bakalım.
Uçak mı değişti?
Bunlar mı var yemekte?
Parayla satın.
Ankara yemeği. Ne?
Düşürme telefonumu.
Hangi telefon?
Telefonumu düşürme diyor.
Tamam. Birazdan uçuşa kalkacağız. Arkadaşlar. Anne, valizimiz nerede?
Şu an bagajında.
Şurada mı? Şurada mı anne?
Aşağıda bagaj kısmında.
Aşağı bagaj kısmı mı?
Onu önceden verdik ya anneciğim kabinleri.
Hı hı.
Seninki nerede?
Anne, iyi mi? Bu iyi mi?
Neyi bulamadın?
Anne, iyi mi?
Güneş vuruyor, o yüzden biraz burayı kapatmak zorunda kaldım. Ne?
40 dakika otur, sonra abiyle yerleştir.
Tamam. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizlerle görüşürüz.